6 Mart Çarşamba günü, yani dün önünde bulunduğumuz Mimar Sinan Ortaokulu'nda menfur bir hadise ile karşılaştık. Kendisi de bu okulun velisi olan bir şahıs saat 14.50 civarında okula gelmiş, herhangi bir izin almaksızın sınıfa girmiş, bir öğrenci ve bir öğretmeni diğer öğrencilerin önünde darp etmiş ve tartaklamıştır. Olaya müdahale etmeye çalışan ve öğrencisini korumak için çabalayan öğretmenimiz maalesef bu şiddete maruz kalan bir öğretmen olmuştur. İlgili şahıs adeta eğitim kurumunda terör estirmiştir. Yapılan bu şiddet eylemi asla kabul edilemez. Hafife alınamaz, görmezden gelinemez, gündemden düşmesi beklenemez. Maalesef benzer olaylar sıkça yaşanmaya başlanmıştır. Eğitim çalışanları bazen bu olayda olduğu gibi fiili şiddete maruz kalmakta, bazen de psikolojik şiddetin muhatabı olmaktadırlar. Kıymetli basın mensupları, en büyük gayesi bu güzel ülkenin çocuklarını, milletini ve memleketini seven, insani değerleri esas alan bir anlayışla yetiştirmek için mücadele eden öğretmenlerimize karşı yapılan bu çirkin davranışı şiddetle kınıyoruz. Bizim kültürümüzde, bizim medeniyetimizde öğretmen eli öpülen insandır. Bilgi ve hikmeti temsil eder. Çocuklar bizim göz bebeğimizdir. Onların arasında yaşanan küçük tartışmalar okulda çözülür. Bu da eğitimin bir parçasıdır. Henüz 11-12 yaşındaki bir çocuğun bir veli tarafından diğer öğrencilerinin gözü önünde darp edilmesi asla kabul edilemez. Şiddete uğrayan öğretmenimizin, öğrencimizin ve diğer öğrenci ve öğretmenlerin ciddi bir travma yaşadıkları aşikardır. Burada yapılan saldırı bütün öğretmenlere ve eğitim camiasına yapılmıştır. Şiddet maalesef her geçen gün artmakta, farklı faillerle yeni kulvarlar bulmakta, en uzağında olması gereken yerlere bile girmekte, toplumsal bağlarımızı çözmekte, adeta geleceğimizi karartmaktadır. Toplumsal değerlerimiz erozyona uğramakta, insana saygı azalmakta, hürmet yerini şiddete bırakmaktadır. Geleceğimizin mimarı eğitimcilerimiz ince bir sanatı icra ederken kaba bir muameleyle karşı karşıya kalmaktadır.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli eğitimciler, değerli veliler. Eğitim çalışanlarına yönelen şiddetin genel ve yaygın bir görünüm arz etmesi, psikolojik ve sosyolojik kökleri olan toplumsal bir sorun haline geldiğini göstermektedir. Şiddeti önleyecek önemli bir aktör olması gereken eğitimciler maalesef şiddetin mağduru durumuna düşmektedir. Eğitimcinin itibarını artıracak, konumunu güçlendirecek, onu tehlikelere karşı koruyacak tedbirleri almak zorundayız. Olmadığı, bilakis şiddeti beslediği artık görülmelidir. Kaldı ki dün bu okulda şiddeti uygulayan şahıs maalesef tutuklanmamış ve serbest bırakılmıştır. Arkadaşlarımıza, öğrencilerimize ve velilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.